Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. <clears throat> Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Ben Beyza. Sizinle birlikte tarih sorularını çözmek maksadıyla buradayım. Kendim tarih öğretmeniyim. Sizinle birlikte çıkmış sorulara değineceğim tarih üzerinden. Tabii ki önce TYT, sonra AYT tarih olmak üzere. Bunun adına çok büyük araştırmalar yaptım. TYT adına da AYT adına da araştırmalarımı yapmış olduğum bir şekilde de sizlere sunacağım. Biliyorsunuz ki bu zamana kadar belki de farklı şekilde çalışma stilleriniz oldu. Tabii ki eğer bana böyle bir işte soru soracak olursanız tarihe nasıl çalışmalıyız hocam vesaire gibi falan derseniz tabii ki hani ekstra onlar hakkında da videolar çekebilirim. Sıkıntı olmaz. Sizi bilgilendirmek isterim her koşulda. Ancak şimdi genel olarak TYT, AYT tarihten şöyle bir başlayalım. Sizi böyle sevindirmek adına da özellikle konu konu testlerimi çözeceğimi, çıkmış soruları çözeceğimi söylemek isterim. Şimdi gelelim nasıl ilerleyeceğimize. Biliyorsunuz ki tarih çağlara ayrılır. Mesela ilk çağ. İlk çağ nedir? Milattan önce 3200 ile başlayıp milattan sonra 375 kavimler göçüne kadar ne yapar? Devam eder. Orta çağa geldiğimiz zaman 375 kavimler göçü ve 375'ten 1453 İstanbul'un fethine kadar olan süreç. Peki geldik yeni çağ, değil mi? Orta çağdan sonra bir yeni çağ vardır. Yani 1453'ten başlar 1789 Fransız İhtilali yani milliyetçiliğe kadar devam eder. Peki yakın çağa geldik. Yakın çağda da 1789 Fransız İhtilali'nden başlayıp günümüze kadar devam eder. Şimdi burada size söylemek istediğim güzel şeyler var. Mesela bunlar ne? Şimdi özellikle TYT'ye girecekseniz, AYT'ye girecekseniz farklı farklı şeyler önermek isterim. Biliyorsunuz ki TYT'ye girecek olanlar için tarih sorusunda 5 tane tarih sorusu çıkar. AYT içerisinde de 10 tarih sorusu çıkar. Fakat özellikle baktığımızda şimdi ilk çağ, orta çağ, yeni çağ ve yakın çağda TYT için gidecek olanlar 2 yıllıktır. AYT için gidecek olanlar 4 yıllıktır. Peki 5 tane tarih sorusu hocam. Bunlar hangi konulardan, hangi çağlardan geliyor derseniz bu 5 tane tarihin 2 tanesi ya da 3 tanesi direktmen orta çağdan ya da 2 ya da 3 tanesi genel olarak nereden gelir? İnkılap yani yakın çağdan gelir. Peki bunu söyledim. O yüzden ilk çağ TYT için yani 9. sınıf konuları çok da dahil değil baktığınız zaman. Peki geldiğimizde AYT'ye baktık. Mesela diyeyim ki size henüz YKS için değil de şurada YGS adına konuşayım. Mesela 2017'de 15 tane soru çıkmış. Nerede? 2017 YGS'de. Peki hocam bu 15 tane soru tam olarak nereden gelmiş diye sorarsanız iki tanesi ilk çağdan. Geldik. 6 tanesi orta çağdan, 7 tanesi inkılaptan. Bakın düşünün. 7, 6, 13, 2 daha 15. Peki orta çağ, ilk çağdan 2 tane, orta çağdan 6 tane, 7 tane de inkılap. Baktığımız zaman orta çağ ve inkılaptan fazlasıyla soru var değil mi? O zaman biz daha çok orta çağ ve inkılaba önem gösterirsek, yani yaklaşık burada 13 tane net olmuş oluyor mu? Evet. Ancak biliyorsunuz ki artık kaç tane sorumuz var bizim? 10 tane. Bu 10 tane sorudan en az bir ya da 2 tanesi neyden gelir? İlk çağdan. Peki bunun orta çağ kısmı vardır. Orta çağ kısmında da özellikle kaç tane soru gelir dersek 4 ya da 5 tane orta çağdan maksimum soru gelir. Peki inkılaba geldiğimiz zaman gençler, inkılaptan kaç tane soru gelir? 4 ya da 5. Yani aslında 3 ve 5 arasında değişen soru vardır. Yani genel manada baktığımız zaman TYT'de ilk çağdan soru gelmiyor ve özellikle 5 tane soru, belki istisna ilk çağdan soru gelirse tarihin bilim dallarından ya da birinci el, ikinci el kaynak, tarihi olay, olgu gibi kısımlardan ya da takvimlerden gelebilir. Onun haricinde Ekstra biliyorsunuz ki AYT 4 yıllıkta ilk çağdan yine dediğim gibi işte ilk çağ Sümerler, Akatlar, bilmem neler, Mezopotamya uygarlıkları, Anadolu uygarlıkları gelebilir. Yani biz bunların üzerine değineceğiz. Zaten çıkmış soruları çözerken siz hangi konulardan daha çok gelmiş bunu anlayacaksınız. Şimdi herkes adına bir şeye, bir faaliyete başlamış bulunuyoruz. Beni dinlemenizi öneririm. Videolarım teker teker 2023, 2022, 2021 şeklinde olacaktır. Önce TYT konularını anlatacağım. Yani anlatacağım derken TYT çıkmış sorularından bahsedeceğim önce. Yani yaklaşık iki tane soru olarak ilerleyeceğim. 2-3 dakika ya da en fazla 5 dakika olacak şekilde soru çözümlerimi yapacağım ve videolarımı